Buongiorno millet. Ee, dün gece Strasbourg ile Colmar arasında bir butik otelde kaldık. Burası küçük bir köy yerleşim alanı. Şimdi şöyle uyandım, penceremden size göstermek istedim. Birazdan detaylı dışarıdan da çekeceğim. Yola çıkıp Colmar'a doğru gideceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dışarısı çok soğuk olduğu için size e, arabanın içinden böyle köyü gezerken çekeyim dedim. Şöyle kısa bir gezinti yapalım. Şöyle tatlı bir köy.
Köy e, dediğimiz yer oteli tuttuğumuz yer bu arada.
Evet.
Araba olduğu için altımızda merkezde kalma ihtiyacı hissetmedik. Hem bu şekilde başka bir alan daha görmüş oluruz diye düşündük. Hem de tabii ki bir tık daha ucuz şehir dışındaki oteller.
Ama a- araba olmasaydı buraya gelmek imkansızdı yani.
İmkansız, evet. Taksi maksi anca.
Yani öyle çok şey değil ama uzak değil gibi, uzak da.
Yani sonuçta ana yoldan, otoban gibi bir yoldan geliyorsun buraya.
Evet.
Yani görünecek bir şey değil.
Aynen öyle. Şu e, soldaki otel bizim kaldığımız otel. Arkamdan da bir iş arabası geliyor.
Otel Obo. O.
Şu. Burası.
Hem oteli hem restorantı var.
Evet. Evet, gayet güzeldi.
Aynen öyle. Yani açıkçası kahvaltısı birazcık boştu.
Kötüydü.
Yani daha doğrusu bize uymuyor kahvaltısı.
<laughs> Türk kahvaltısı yerini tutmuyor tabii ki. <laughs>
Evet. Ee, ama güzeldi.
O zaman Colmar'da görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bütün ağaçlar buz. Buralar üzüm bağı galiba.
Evet.
Yanlış görmüyorsam. Üzümler buz.
Her yer buz. Ve sis de kalkmamış.
Hmm.
Evet arkadaşlar, size Özgürlük heykelini gösteriyorum. Tabii ki. <laughs> Ee, Özgürlük heykelinin tasarımcısı Colmar'da yaşayan bir heykeltıraş. Onun ölümünün yüzüncü yıl anısına yapılmış. Colmar'ın girişine koyulmuş.
Hemen araştırdık, size iletiyoruz arkadaşlar. <laughs> Şöyle hemen otoyolun girişinde. O zaman burada birkaç fotoğraf çekilelim. Evet arkadaşlar, Colmar'a geldik ama az önce küçük bir kayıp yaşandı. <laughs> Handoş'u kaybettim sandım. <laughs> Bayağı etrafa bakındım. Böyle tatlı güzel evlerle başladı. Evimiz şöyle. Hemen zaten arabamızı şu arkadaki binanın yanına park ettik. Kapalı otoparka. Çıktık oradan. Bu tarafa mı gideceğiz, sol tarafa mı?
Bir gidelim buraya, sonra soldan aşağı.
Şimdi böyle bir geziye başladık bakalım. Yalnız ortalık yine Türk kaynıyor. Herkes toplanmış bir yerde muhabbet sohbet ediyordu az önce. Şahit oldum. Böyle yavaş yavaş şimdi gezdireceğim. Yapıları göstereyim size. Sabah adam akıllı bir kahvaltı da yapamadık açıkçası. İlk gördüğümüz yerde bir şeyler yiyeceğiz. Çünkü açken çok sinirli oluyor Handoş. <laughs>
Doğru bilgi.
Böyle tatlı görünümüne bakmayın. Saldırabiliyor. Şöyle bir kurabiye dükkanına girdik. Her taraf kurabiye, dondurma, çikolata. Ee, şimdi yöresel ürünlerin olduğu yere geçiyoruz herhalde. Evet. Bugün herhalde sadece burası açık. Herkes buraya akın etmiş. Şu şekilde bir dükkan. Bak bulduk. Evet. Şu şekilde eski ahşap mimariye sahip Colmar. Yani dün Strasbourg da bu şekildeydi de. Burası biraz daha öne çıkarıyor mimarisini. Yani bu ağaçlar nasıl çürümeden kalmış öyle bilmiyorum. Kurutma işlemini iyi yaptılar herhalde. Evet, yine az açık olan dükkan olunca <laughs> böyle hücum ediyor herkes. Mıçita ne yapıyorsun? He? <laughs> Elimi mi yiyeceksin? <laughs>
Ne abi, içerisi buğu olmuş inşallah.
Evet. Full çakılı. Burası bardakçı. Evet, ne düşünüyorsun Colmar hakkında?
Tatlı yermiş. Daha tam göremedik ama e, en azından bir havası var.
Evet, en güzel yerlerine şimdi ilerliyoruz yavaş yavaş. Daha güzel görseller çıkacak.
Evet, karamelli şekerler hep bunlar. Dükkan şu şekilde. Bunlar da içine herhalde marshmallow çıkıyor. Tam emin değiliz. Acaba bir tane alıp denesek mi diyoruz. Sokak çok güzel, tatlı kokuyor bu arada. Tanesi iki euro. sekiz tanesi on iki. Alacağız mı?
Bir tane denemek.
Bir tane deneyelim diyoruz bakalım. Evet. Makaron aldık limonlu.
Buraya kadar geldik. Makaronu çok severim. Deneyeceğiz.
Evet, deniyoruz. İşte de şöyle etrafı göstereyim Handoş denerken. Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Ben de bu ısırık alayım.
Daha iyi olabilirdi. Ama
Elim de böyle kaldı. Evet, ben de şimdi bunu bekliyorum. Evet. Isıralım bakalım. İlk ben mi ısırayım? İçi marshmallowlu. Hmm, çok güzelmiş. Kıtır kıtır. Ama çok şekerli.
makaron da.
Ah, ben acil su bulayım kendime. Evet, Christmas marketler. Burada açık yeme içme yerleri. Sıcak şaraplar. Reyonlar bayağı burada açık. Çikolatacılar. İsviçre çikolataları. Biz Memba'ndan geliyoruz tabii ki. Şehir böyle güzelleşiyor şu an. Büyüyor ve kalabalıklaşıyor. Bakalım kalabalığın içine dalıyoruz. Böyle gidelim, bir daha aynı yerden döneriz. Evet, burada tek düzgün bir şey bulamadık. Şöyle yolumuza devam ediyoruz. Ama acıktık. Güzel bir şeyler yememiz gerekiyor. Şu evlerin mimar şeyi çok tatlı. Dışına bahçıvan asmışlar. Yandaki de yapmış. Evet, yalnız felaket soğuk var. Az önce de bir tane Türk adamla şey kavga ediyordu az kalsın. Çantasını çarptı çocuğa. <laughs> Ana avrat sövdü adam. Eşi tuttu, gitmedi oraya. Evet, Hande bir yer buldu herhalde. Sosisçi. Hot dog herhalde orası. Hot dog. Şöyle bir yemek var. Hot dog. Ablam yöresel kıyafetleri giymiş. Bayağı ilgi görüyor burası. Ama biz emin olamadık tabii ki. O yüzden yola devam ediyoruz tekrar.
Evet, biraz bir şeyler yedik. Kendimizi tekrardan sokağa attık. Şöyle arkamda merkezi kilise var. Hande'yi bekliyorum. Haritadan bir şeyler bakıyor. Ama hava felaket soğuk arkadaşlar. Ben böyle soğuk görmedim. Gezerek ısınmaya devam edeceğiz. Evet, Colmar sokakları ve mimarisi gerçekten güzel. Yani her sokakta farklı bir <laughs> yapıyla karşılaşıyoruz. Mesela sokak çok tatlı görünüyor. Herkes bu evi çekiyor zaten. Bakalım. Güzel. Devam ediyoruz. Evet. Şöyle bolca sokakta dükkanlar dışarı atmışlar tezgahları. Biz de geçerken bakıyoruz açıkçası. Burada bir kalabalıklaşma var ha. Ama hala büyük suyun olduğu yeri göremedik. Trafik tıkandı. Evet, herkes böyle yoğun bir şekilde bekliyor. Güzel bir görsel var burada. Yoğunlaşmış herkes. Burası da bir müzeymiş. Bakalım biz ne tarafa gideceğiz. Ne tarafa gidiyoruz? Böyle gidiyormuşuz. Hadi gidelim. Oo. Yalnız Colmar arkadaşlar. Yani sırf turistleri çekiyor, tamam okey, ama aşırı şekilde pahalı. Buraya gelenler ona göre gelsin. Ucuz bir şey beklemesinler yani. O az önce yediğimiz patates yemeği mesela on yedi franktı. Pardon, euroydu. Aşırı pahalı. Normalde onu mekanda yediye sekize yersin. Evet, asıl Colmar'ın gelinecek hareketli yerine geldik şu an. Tam Christmas havasını, yılbaşı havasını yaşatan bir yer. Yeme içme yerleri, dönme dolap. Güzel olabilir aslında. Her yer görünüyor buradan. Birazdan yeme içme işlerine girişiyoruz. <laughs> Hadi bakalım.
Evet, şöyle patates çekti canımız. Hardal mardal her şeyi koydurduk. Etraf herkes yemeği almış, pişiyor. Arkamda bir Türk var. Görüyorsunuz hemen konuşmaları. Böyle. Evet, bu arkadaş Türk. Evet millet, yavaş yavaş Colmar'ı bitiriyoruz. Çünkü artık ne güç ne takat kaldı.
Donduk.
Bayağı soğuk ve yani hareket edemiyorsun. Durduk, iki dakika yemek yiyelim dedik. Ayaklarımız bir daha dondu. Çünkü aşırı soğuk var. Burada herkes üşüyor yani.
Herkes kıpkırmızı.
Net görünüyor. <laughs> Şimdi yavaş yavaş son son etrafı bir göstereceğim.
<laughs>
Videoyu bitireceğim. En son tekrardan kapatırken videomu karşınıza geleceğim tabii ki. Öpüyorum. Evet, şimdi burada e, Küçük Venedik diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. Görsel olarak gayet güzel görünen bir yer. Bakalım gidince göreceğiz. Yani Venedik'i önceden görmüş olan biri olarak bakacağım nasıl bir benzerliği var. Hemen size orada net bir şekilde göstereceğim bunu. Bu arada Colmar arkadaşlar o kadar büyük ki gezilecek her yer, yani her sokak gezilecek bir yer. Aşırı şekilde tatlı. Ya mesela Strasbourg'un en az on beş katı diyebilirim burada gezilecek, gidecek yerleri. Küçük Venedik'teyiz arkadaşlar. Buranın tek sefer yapan gemisi bu herhalde. Yani görsel olarak gayet güzel görünüyor. Burada herkes köprüden resim video çekiyor. Hande de çekiyordu, kapattı tabii. Evet, geri döndü gidiyor. Küçük elektrikli motor koymuş zaten. Görüyor musun? Venedik'teki gibi şeyle uğraşmıyor. <laughs> Çomakla uğraşmıyor adam. Evet. <laughs> Evet, buraya bayağı beğendik, güzel. Balıklara bak.
Hmm.
Kocaman ha.
Kimse tutmamış ki.
Aynen öyle.
Fransa gezimizin sonuna geldik.
Evet.
Colmar'dan e, çıkıyoruz artık, eve doğru yol alacağız. Herhalde ne kadar sürüyor?
İki buçuk, iki saat sürer herhalde.
İki,
O kadar sürmeyebilir.
iki saat.
Lütfen iki yüz elli metre sonra hafif sağa dönün ve B iki
Çünkü Strasbourg iki buçuk saat sürüyordu.
Evet, iki saatten az.
yüz yetmiş çevre yoluna çıkın.
İki, iki saatten az sürecek. Colmar beni şaşırttı açıkçası.
Ben de bu kadar beklemiyordum.
Bu kadar bir şey beklemiyordum. Ki bize arkadaşlarımız daha şey de dedi, hani Colmar'ın çevresinde küçük köyler var, oraları da görün vesaire dediler de Colmar'ın içinde dolaşmaktan köylere <laughs> vaktimiz kalmadı.
Baksak mı aslında köylere?
Bakabiliriz aslında.
Aynen.
Ama bir uzaklığına bakalım. Ee,
Gidersek videoda eklemiş oluruz, gitmezsek bu <laughs> videonun sonu olur.
Aynen. Çok üşüdük ve soğukta gezmek gerçekten yoruyor.
Yani yapı ve görsel olarak efsane duruyor. Ben yani bu küçük bir yer bekliyordum açıkçası. Gez gez bitmiyor.
Ben de bir iki sokak bir şey bekliyordum. Ama bayağı bir dolandık.
Bitmiyor yani.
Her bir tarafa dönüşümüzde de aa burayı görmemiştik dedik.
Evet.
Gayet güzel bir yermiş. Ee, yani Strasbourg'a tercih ederim. <laughs> İleriki gezilerimizde görüşürüz arkadaşlar. Nereye gideceğiz bilmiyoruz ama benim isteğim şöyle iki haftada bir çevredeki küçük yerlere gitmek. Zaten yakında bir Lozan'a gideceğiz.
Evet.
Lozan'dan da video çekebiliriz diye düşünüyorum.
Yani güzel olur, çekeriz. O zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere.